Türkiye Diyanet Vakfı GönüllüyümİyiliğeŞahidim temasıyla yurt içi ve yurt dışında sosyal sorumluluk projeleri hayata geçiriyor. Projelere katılan ünlü isimlerin kimi neşeli, kimi hüzünlü anılarını paylaştı.
İdlib'de, Zanzibar'da, Tanzanya'da. Dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatıyorlar. Türkiye Diyanet Vakfı hem yurt içinde hem de yurt dışında yardıma muhtaç olanlar için birçok proje hayata geçiriyor.
Kırgızistan'da bir kurban bayramında Ahıska Türk'ü bir annemizin kapısını çaldığımızda bizim göğsümüzdeki bayrağı görünce inanılmaz derece duygulanması ve koşarak bana sarılması olmuştu. O olayı hiç unutamıyorum.
Yetimhaneye gittik arkadaşlarımızla beraber. Şunu size söylüyorlar, hep soruyorlar. Size baba diyebilir miyim? Bir baba olarak yutkunduğum kelimelerin tarifsiz kaldığı anlardan bir tanesiydi.
Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsü ünlüler, GönüllüyümİyiliğeŞahidim temasıyla düzenlenen sosyal sorumluluk projelerinde yaşadıklarını anlattı.
Birazcık da boyumun uzun olmasıyla beraber onları havaya atıp tekrar <laughs> tutmayı çok seviyorum. Onları artık gökyüzüne fırlatabildiğim kadar fırlatıyorum. İlk başlarda korkan çocukların havada attığı bakış ve havada o güler yüzleri kalbime işliyor diyebilirim.
Zanzibar'da bir medresede çocuklara bayram harçlığı dağıtmak istedik. Defalarca verdiğim sırayı karıştırıp aynı çocuklara vermişim. Ama aynı çocuklar 3-4 kişi, kimi hemen, kimi 2 dakika sonra, kimi 1 dakika sonra paraları geri getirip bizim harçlığımız var, siz bize bunu tekrar vermenize gerek yok, diğer arkadaşlarımıza verin diye geri getirdiler parayı.
İyilik hikayelerinin anlatıldığı videolar vakfın sosyal medya hesaplarından paylaşıldı.